Arkadaşlar merhabalar, bu videomda üç dört beş geometri ikinci kitabın çözümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çemberde açı konusundaydık. Kitabımızda sayfa numarası yirmi altı ve yirmi yediyi çözeceğiz. Yani klasikleşmiş sorulardaki test ikinin çözümünü yapacağız. E o zaman hazırsak çözümler gelsin bakalım. İlk sorumuz şu. Eşit kirişler verilmiş. Eşit kirişler verilince ayırdıkları yaylar ne oluyordu? Birbirine eşit oluyordu. Hemen bu yayların eşitliğini koyalım. E şimdi burada elli beş derecede verilmiş. E burası elli beş ise gördüğü yay yüz on olacak ve yarım çember verilmiş. Yarım çember verildiyse o zaman tamamı yüz seksen yapacak. Yani buraya ne kaldı? yetmiş derece kaldı. E şu yuvarlak yetmiş ise e burası da yetmiştir. yetmiş yetmiş yüz kırktan buraya ne kaldı? kırk kaldı. Tamamı yüz seksene tamamlayan açısı yani. Bizden ne isteniyor? A B C açısı isteniyor. Yani şuradaki açı isteniyor. E bu açıya bakacak olursak hocam bu açı şuradaki yayı görüyor. Şöyle yani yetmiş yetmiş yüz kırkı görüyor. E yüz kırk görüyorsa buradaki açıda kaç derece olacaktır? yetmiş derece olacaktır. Yani birinci soru C seçeneği oldu. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda da burası yetmiş derece verilmiş ve bizden X açısı isteniyor. He, X açısı. Hocam içeride böyle iki tane kiriş arasında kalan açı değil mi bu? Evet. Direkt gördüğü yayların ama burada bir yay görmüyor. O zaman çembere tamamlayabilirsin. Ya da şöyle yapabilirsin. Hocam şuradaki açıyı bulurum ben. Toplamlarının yarısı. Toplamları da zaten yüz on yapıyor burası yetmiş olduğundan dolayı. yüz on bölü ikiden elli beş dersin. O şekilde burayı da yüz yirmi beş derece olarak bulabilirsin. Ya da dediğim gibi şurada hocam bu açı bu gördüğü yay ve alt tarafta gördüğü yay. E burası da kaç? yüz seksen değil mi? Evet. X direkt yüz seksen artı yetmiş bölü ikiye eşittir. iki yüz elli bölü ikiden cevap ne çıkacaktır? yüz yirmi beş çıkacaktır. Yani ikinci soru A seçeneği oldu. Geldik üçüncü soruya. İkizkenarlık var ve çemberde açı konusundayız. Sadece ve sadece çemberde açı kurallarından çıkmayacağını biliyoruz. Üçgen bilgilerini de kullanacağımızı da biliyoruz. Şimdi eşitlik verilmiş. Tamam. on sekiz derecede verilmiş. Eyvallah. Şimdi bu bir yarım, yarım çember. E, yarım çemberse burası çap değil midir dostum? E çapı gören çevre açı doksan dereceydi. O zaman buraya ne kaldı? Hocam buraya yetmiş iki derece kaldı. E burası yetmiş iki ise ikizkenarlıktan dolayı burası da yetmiş iki yapar. yetmiş iki yetmiş iki yüz kırk dörtten dolayı buraya da otuz altı kaldı mı? Kaldı. A B C açısı isteniyor. Bizden burada kaçı isteniyormuş? Burada açıyı da ben aslında ya büyük dik üçgenden bulurum ya da şuradaki üçgende iki iç açı bir dış açı değil midir? Evet, şuraya alfa dersem alfa artı on sekiz eşittir yetmiş ikiden. Alfa da buradan yetmiş iki eksi on sekizden elli dört mi geliyor? Aynen öyle. Cevap elli dört, yani üçüncü soru C seçeneği oldu. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda yarım çember verilmiş. Yarım çemberse ve A B'de çapsa e ben bunun ölçüsünün kaç derece olduğunu biliyorum. yüz seksen derece olduğunu biliyorum. yüz on beş verilmiş bize. yüz on beşi de kullanacağım. Ya şimdi burada şu şekilde hamle yapabiliriz. Hocam yüz on beşin gördüğü bir yay yok ya. Çemberi tamamlayıp buranın yüz seksen derece olduğunu söyleyip burası yüz on beş ise burası da iki yüz otuz deyip iki yüz otuzdan dolayı buraya da ne kaldı diyebiliriz. yüz seksen iki yüz otuzdan yüz seksen çıkınca elli kaldı diyebiliriz. Bizden D B Y'yi isteniyor. İşte D B Y'ni elli derece olarak buluruz. Ya da ikinci yol nasıl bulabiliriz? Hocam çap var ya, çapı gören çevre açı doksan derece aklımıza gelebilir. E burası doksan sa buraya ne kaldı o zaman? yüz on beşten doksan çıkınca hocam buraya yirmi beş derece kaldı. E burası yirmi beş ise gördüğü yayda bak çevre açı oluştu orada. elli derece olmak zorunda. Yani dördüncü soru D seçeneği oldu. Geldik beşinci soruya. Eşit kirişler. O Hemen şunları yazalım. Ayırdıkları yaylar birbirine eşittir. E yetmiş beş var burada. Bu yetmiş beş burayı görüyor. Toplam yüz ellidir burası. İki katı olduğundan dolayı. E yüz elliyi de üçe böldüğümüz zaman her bir yay kaçar derece oldu burada? ellişer derece oldu. elli elli elliyi de yazdım. Bu arada burası yüz elli derece ise buraya ne kaldı şöyle? Hocam bunun tamamı yüz elli derece. Pardon, burada da yüz otuz verilmiş. Tamam. yüz elli, yüz otuz, e, bir de şurası üç yüz altmış yapmalı. O zaman yüz elli ile yüz otuzun toplamı kaç? iki yüz seksen. üç yüz altmışa tamamlayan açısı seksen derece oluyor. Burası seksen derece. Gerçi burayı da bulmama gerek yokmuş. Çünkü niye? Benden şu açı isteniyor. Bak bu açı. Hocam hop hop. Şurayı görüyor zaten. E direktman belli zaten. elli elli yüz, bir de yüz otuz var. iki yüz otuz. Yani iki yüz otuzu görüyor. O zaman iki x eşittir iki yüz otuz ise x'i de böylelikle yüz on beş derece olarak buluruz. Yani cevap B seçeneği oldu beşinci soruda. altıya geldik diyeceğim ama Ö S Y M iki bin yirmi birde sorulmuş. Telif haklarından dolayı ben çözemiyorum. Bu sorunun çözümüne ulaşmak istiyorsanız uygulama çözümünden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki soru yedinci sorudayız. Eşit kirişler verilmiş. Hemen bu yaylar birbirine eşit midir? Eşittir. yüz yirmi ise gördüğü yay çevre açıdan dolayı iki yüz kırktır. E hocam buraya o zaman ne kaldı? üç yüz altmış eksi iki yüz kırk kaldı. Yani yüz yirmi derece kaldı. yüz yirmiyi de üçe böldüğümüz zaman kırk derece olarak buluruz. Yani bunlar kırkar derece oldu. Şimdi alfaya bakıyorum. Alfa bak burada kaçı? Nereye görüyor? Hop şuradaki yayı görüyor. Hocam buradaki yay da nedir? Şöyle şöyle yayı çekeyim istersen. Hop şunu da şöyle çekeyim. Şunu da şöyle çekeyim. Buradaki yayı görüyor. E buradaki yay da nedir? Şurada. Hatta şuradaki yay. Şöyle göstereyim istersen. Aman gösteremedim be. Şuradaki yayı görüyor arkadaşlar. E buradaki yay da nedir? iki yüz kırk artı kırktan iki yüz seksen yapıyor burası. E burası iki yüz seksen ise yani bu iki alfaya eşit olmak zorunda çevre açıdan dolayı alfayı da böylelikle yüz kırk derece olarak bulduk. Yani cevap C seçeneği oldu yedinci soruda. Geldik sekizinci soruya. Şimdi burada yüz altmış var, yüz yirmi var. Topla bakalım kaç yapıyor? iki yüz seksen yapıyor. üç yüz altmışa tamamlayan açısı kaç yapar? seksen yapar. Dolayısıyla burası seksen oldu. E hocam bu dışarıdaki açı x açısı neydi? Gördüğü yayların farklarının yarısıydı. Yani x yüz altmış eksi seksen bölü iki diyeceğiz. O da seksen bölü ikiden kaç çıkar? kırk çıkar. Evet, dış açıdan çıktı soru. sekizinci soru D seçeneği oldu. Geldik dokuza. dokuzuncu soruda da A B çaplı diyor. A B çaplıysa hemen bu yarım çember oldu. Yani buranın ölçüsünün yüz seksen derece olduğunu söyleyebiliriz. Ya da hocam burası çapsa çapı gören çevre açı olduğunda çap doksan dereceyi de söyleyebiliriz. Artık çözüm bizi nereye iterse ona bakacağız. C ve D noktaları çember üzerinde olduğuna göre A F D açısı. A F D açısı. Şurada kaçı isteniyor? Tamam, bunu bulmaya çalışacağız. Bu seksen ise merkez açıdan dolayı burası da nedir? seksendir. E hocam içerideki açı bu. Şu açı. Bu alfa neydi? Gördüğü yayların toplamının yarısıydı. Bunları bulacağım. Arkadaş buraya A, buraya B dersem ve bunun tamamı da yarım olduğu için A artı B artı seksen de eşittir yüz seksen olacağından A artı B'yi de böylelikle yüz olarak buluruz. E alfaya bakacak olursak alfa nedir? Gördüğü yaylar. Yani A artı B bölü ikiye eşittir. A artı B'yi zaten ne bulmuştuk dostlar? yüz bulmuştuk. O zaman yüz bölü ikiden cevap ne çıkacaktır? elli çıkacaktır. Evet, dokuzuncu soru D seçeneği oldu. Geldik onuncu soruya. Evet, güzel bir yeni nesil soru, bakalım ne diyor soruda. Çemberde de yeni nesil yazmak çok zordur bu arada. Bu kitapta da gerçekten güzel yeni nesil sorular var arkadaşlar. Evet, bunlardan bir tanesiyle karşı karşıyayız. Soruyu okuyalım, anlayalım. Bu tür sorular gerçekten kolaydır. Soruyu iyi anlamak lazım. Şekil birde en fazla beş yüz gram kütle ölçen özel tasarım bir tartı verilmiştir. Gram skalası sıfır beş yüz gram arasında eş bölümlendirilmiş olup yüz yirmi beş derecelik yaylara sahip bir daire halkası üzerindedir. Evet, bu bir daire halkası üzerindeymiş ve buradaki ölçü kaç dereceymiş dostlar? yüz yirmi beş dereceymiş. Aa, ben buradan ne buluyorum? Hocam yüz yirmi beş derece beş yüz gramı ölçüyor. Ya da şöyle diyelim, beş yüz gram kaç derece? yüz yirmi beş dereceyi ölçüyor. Şimdi burada ne yapmış? Devam edelim. Kütle B ucuna asıldığında aralarında yüz derece olan kollar, bak şu aralarında yüz derece olan kollar verilmiş. O noktası etrafında dönüp A ucu gram ucu göstermektedir. Şu iki yüz yirmi dereceyi gösteriyor. He. O zaman ben şuradan şey yapabilirim. Grama gidebilirim. Burada da iki yüz yirmi gramı göstermiş ya. Şimdi ben yukarıda ne söyledim? beş yüz gramı yüz yirmi beş derece temsil etmiyor mu? O zaman burada iki yüz yirmi gramı kaç derece temsil ediyor? Yani şuradakini bulacağım. O zaman iki yüz yirmi gramı kaç derece temsil eder diyeceğim. Şuna bakacak olursak hocam bu dörtte biri. E o zaman bu da dörtte biri olacak. ikiye böl yüz on, bir daha ikiye böl. Bu or-, doğru orantıdan içler dışlar yaptığımızda da gelir. yüz onu da ikiye böldüğümüz zaman kaç geliyor? elli beş geliyor. Yani ben buradaki yayın ölçüsünü ne buldum? elli beş buldum. Olaya bak, dikkat et. beş yüz gram yüz yirmi beş derece ise şuradaki iki yüz yirmi e, derece iki yüz yirmi gram kaç dereceyi gösterir dedik? elli beş derece. E bu da çemberin merkeziydi. O zaman elli beş ise burası da elli beş yapar. E burası yüz derece değil miydi? elli beş artı x eşittir yüz derece olacağından x'i de böylelikle kaç buluruz? kırk beş derece olarak buluruz. Ve gerçekten güzel bir soru. Cevap da kırk beş. Yani C seçeneği çıktı gerçekten. Hoş sorular. Tam da Ö S Y M'nin sınavda soracağı tarzda bir soru olmuş. Teşekkürler üç dört beş yayınları. Böyle sorularla bizleri tanıştırdığınız için. Geldik on bire diyeceğim ama Ö S Y M'nin iki bin on dörtte sorduğu bir soru telif haklarından dolayı maalesef çözemiyorum. Onda uygulama çözümünden bakarsınız. Evet, böylelikle test ikiyi de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde, yani klasikleşmiş sorularda test üçte görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.